Kolay bardak tatlısı tarifi için malzemeler: bir litre süt, bir su bardağından bir parmak eksik un, bir çay bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişasta, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, kenarları için file badem, file antep fıstığı, üzeri için altmış gram sütlü çikolata, altmış gram bitter çikolata, yüz mililitre krema, çilek dilimleri. İlk olarak uygun bir tencereye süt, un, toz şeker ve nişastayı alarak karıştıralım. Ardından ocağı açarak koyulaşıp kıvam alıncaya kadar karıştırarak pişirelim.
Muhallebimiz istediğimiz kıvama gelince ocağı kapatalım ve tereyağı ile vanilyayı ilave ederek tereyağı eriyinceye kadar karıştıralım. Bardaklarımızın içlerini su ile ıslatalım ve içerisine hazırladığımız muhallebimizden paylaştıralım.
Burada kullandığınız bardakların ağzının geniş olmasına dikkat etmelisiniz. Streç film ile bardaklarımızın üzerini kapatalım. Bu sayede muhallebilerimizin üzeri kurumayacaktır. iki üç saat kadar bardaklarımızı dinlenmesi için buzdolabına kaldıralım. Sürenin sonunda bardakları buzdolabından alalım ve üzerlerindeki streç filmi çıkartalım.
Tatlıyı bardaktan kolaylıkla çıkarmak için parmağınızla hafifçe kenarlarını oynatarak hava aldırmanız yeterli olacaktır.
Bardaktan çıkardığımız tatlıları bir bıçak yardımıyla ikiye bölelim. Ardından kenarlarını dilediğimiz malzemeyle süsleyelim. Ben bu aşamada file badem ve antep fıstığı kullandım.
Üzerini süslemek için sos tenceresine alıp ısıttığımız noktasına getirdiğimiz kremanın içerisine çikolataları ekleyerek karıştıralım ve eritelim.
Ardından ganajımızı tatlılarımızın üzerine kaşık yardımı ile sürelim ve çilek dilimi ile süsleyelim. Bardak tatlımız servise hazır.
Afiyet olsun.
Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı